Kesirler üzerinde işlem yapıyoruz. Sayılarımız da ondalıklı. Eğer sayılarımız ondalıklıysa şunu yapabiliriz. Tüm sayıların ondalıklı kısımlarını eşitleyip virgülleri kaldırabiliriz. Tabi ayrı ayrı işlem yapılıyor burada. Bunu da değerlendirebiliriz. Veya zor gelmiyorsa direkt çıkarma işlemini, toplama işlemini de yapabiliriz. Ama şunu yapmak mümkün. Birinci kesirde şu iki sayının virgülden sonra birer tane sayısı var. Bu ilk iki sayıyı da o şekilde yazabiliriz. Yani birinci sayıyı üç virgül sıfır, aşağıdaki sayıyı da bir virgül sıfır gibi düşünebiliriz. Burada da benzer bir işlem yaparız. Virgülden sonra iki terim var. iki terim. Burada bir terim var. Şuraya bir tane daha sıfır koyup eşitleyebiliriz. Bu durumda birinci ifademiz üç virgül sıfır artı sıfır virgül altı, paydası bir virgül sıfır eksi sıfır virgül yedi artı şurası sıfır virgül otuz eksi sıfır virgül sıfır dört, paydamız ise sıfır virgül on üç olur. Şimdi virgülleri kaldırıyorum. Buradaki virgülleri kaldırırsak birinci sayımız otuz, ikinci sayımız altı, paydamız on, virgülünü kaldırdık. Eksi yedi artı şuradan virgülü kaldırdık. otuz eksi dört, paydamız ise on üç olur. Burası otuz altı bölü ondan yedi çıkardık. üç artı otuzdan dört çıkardık. yirmi altı bölü on üç. Sadeleşiyor. üçe böleriz bir, üçe böleriz on iki, on üçe böleriz bir, on üçe bölünce iki. Yani bizim ifademiz on iki artı ikiden on dört olur. Sonucumuz on dört.